Evet. Dişli Çarşı Camii'nde ödül törenindeyiz. Haydi Çocuklar Namaza kampanyasına katılan ve namazlarını eda eden küçüklerimizle birlikteyiz. Görüyorsunuz. Evet minikler. Namazları kıldınız mı? Güzel miydi? Hı?
Önce sen geldin çocuklar.
Öyle mi? Evet. Çok güzel çocuklar. Bizim öğrencilerimiz bunlar. Minik minik. Sen de kıldın mı namazını? Ha? Kıldın, aferin. Sen de kıldın mı? Anam burada bir tane minik var. Sen de kıldın mı anam?
Birkaç tane namazda
Çok mu kıldın? Öğrendin değil mi namaz kılmasını? Sen güzelim. Sen de kıldın. Maşallah bir miniğimiz de burada. Sen de kıldın mı annem?
en çok namaz kılanlara çocuklara verir.
Allah dedin mi? Dua ettin mi? Çok güzel. Adın ne senin?
Camiye geldiyse, kim çok namaz kıldıysa vereceğiz.
Efendim? Rabia. Soyadın? Gencer. Rabia Gencer. Evet, sen de kıldın değil mi? Evet, kızlarımızı görüyorsunuz.
Gel.
Minikler burada. Evet, hediyelerini aldılar.
Bunlar namaz kılıyor ha.
Nuriciğim nasılsın? Ödülünü aldın mı? Namazları kıldın mı sen de? Maşallah. Hadi bakalım. Evet çocuklar, buradayız. Namazları kılıyoruz. Kıldınız. Ödülünüzü de aldınız. Güzel oldu mu? Tatil verimli geçti mi? Sen de aldın mı? Aldın değil mi? Bakayım hediyene ya. Çok güzel, çok güzel. Evet.
Ve namaza
Görüyorsunuz. Çocuklarımız burada. O kadar güzel ki. Sen de kıldın değil mi? Ortaokula gidiyorsun. Evet.
birisi
Evet. Evet, burada
sabah namazı
sabah namazına gelenlere de seccade veriliyor. Gördüğünüz gibi daha artı sürekli namaza katılanlara. Evet. Çok güzel. Senin hediyen artı bir de namaz var. Aferin. Sen sabah namazlarına geliyor muydun? Aferin, aferin. Bak amcalar da diyorlar. Evet. Siz de mi geleceksiniz bundan sonra?
Bir de Burak var, Burak.
Sabah namazlarına. Evet, hediyelerini görüyorsunuz. Çok güzel. Hediyelerinizi aldınız değil mi? Çok güzel.
Camide en çok namaza gelenlerden.
Çok güzel, çok güzel. Aferin. Şunların gülücüklerine bak ya. Dünyalara bedel. Nasılsın sen? Senin adın neydi? Muhammed Ali Akçay. Aferin. Evet, görüyorsunuz.
Çalışıyor, namaza geliyor.
Bir taraftan.
Evet. Sabah namazına gelen çocuklarımız ödüllerini alıyor. Evet Mehmetciğim, sen de aldın hediyeni maşallah. Sabah namazına da geliyordun, öyle mi? Evet Lütfi, nasılsın? Aldın mı hediyeni? Aldın. Ne haber? Ne aydı? Soy adın?
İsmail.
İsmail Ay.
İsmail Burakay.
İsmail Burakay. Bizim öğrencimiz. Çok güzel hediyelerinizi aldım. Sen de aldın mı? Erdemir.
Ekrem Solmaz.
Efendim?
Ekrem
Ekrem Solmaz. Ekremciğim bakayım bir hediyene. Allah çok güzel, yakışıklıymış. Baklar hediyelerine kilitlendi. Ramazan aldın mı hediyeni oğlum?
Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin. Hadi bakalım.
İnşallah.
Görüyorsunuz. Evet Ahmetciğim. Hediyeleri dağıttınız. Allah kabul etsin. Evet miniklerden bir tane de burada. Adın ne senin? Sen de oo, çok güzel, çok güzel Muhammed. Evet gördüğünüz gibi. Sen sabah namazına da geliyor muydun? Evet. Gördüğünüz gibi burada gençlerimiz var. Evet. Nasıl gençti? Siz yeni camide miydiniz? Ödüllerinizi aldınız değil mi? Çok güzel. Bak hediyeler hala da devam ediyor. Aferin. Çok güzel çocuklar. Ben sizi tebrik ederim. Allah razı olsun. Evet. Sen bizim yeni camidendin. Öyle mi? Adın neydi senin?
Samet Öz.
Samet Öz. Okulumuzun çalışkan Sametlerinden. Senin adın?
Hasan Hüseyin.
Soyadın?
Balda.
Hasan Hüseyin Daldal.
Muhammed Ali Yeşil.
Muhammed Ali Yeşil. Aldınız değil mi hediyeleri siz? Çok güzel. Sen de aldın mı? Öz. Ne Öz?
Adem.
Ademciğim. Çok güzel. Bakayım oğlum sen de. Öz. Ne Özdü senin de?
Adem.
O da Adem Öz. Soner'in oğlu. Birisi de Ali'nin oğlu. Evet. Sen de aldın mı hediyeni? Çok güzel. Aferin. Çok güzel. Sen aldın mı? Aldın hediyeni. Sen aldın mı? Aferin. Sen de aldın mı? Alkan mı? İkiniz kardeş misiniz siz? Senin adın ne? Mustafa Alkan. Ahmet. Ahmet Samet Alkan. Sen geldin mi namaza? Gel bakayım buraya. Gel bak.
Geliyor hocam, o da sabah.
Evet, sabah namazına falan geliyorsun. Maşallah. Adın ne senin? Senin adın ne oğlum? Ümitciğim maşallah maşallah. Hadi bakalım. Evet. Küçük hediyeler de onlara veriliyor görüyorsunuz. Çok güzel. Çok güzel bir ortam var burada Dişli'de. Gördüğünüz gibi büyükler de burada. Büyük küçük hiçbir şey fark etmiyor. Onlara gül suyu ikram ediliyor. Onların hediyeleri dağıtılıyor. Kekleri de dağıtılıyor. Zaten daha önce de her akşam hemen hemen hediyelerini alıyorlardı. Gördüğünüz gibi güzel güzel hediyeler dağılıyor. Evet, Mustafa Hocam da burada. Evet. Bu güzel görüntüye katılan burada büyüklerimiz var. Ben şey yaparım. Şu anda çekimdeyim. Evet, gördüğünüz gibi hem öğretmenler var, hem büyükler var. Evet. Ceren abimiz varmış burada. Ceren abi. Evet. Çok güzel kokuyu, evet, alın. Evet, organizasyonu görüyorsunuz. Çok güzel.
Çok memnun olduk.
Gurur verici bir tablo değil mi?
Allah razı olsun. Hepsinden
Allah razı olsun. Torunun mu vardı? Torunun var değil mi?
Allah razı olsun. Hepinizden de.
Sizin var mıydı?
Torunum var.
Sizin vardı torununuz? Ekrem Solmaz. Evet. Mehmet abi sizin?
Var var. Benim de torunum var.
Sizin de torununuz var. Evet. Çok güzel. Sizin de 3 torununuz var. Gördüm bizim öğrenciler. Evet. Evet, Allah kabul etsin. Evet abi, sizin de var mıydı torununuz?
Var var, torunlarım var.
Siz de bunu görmeye geldiniz. Muhtar olarak geldiniz herhalde.
Çok evlat var.
Evlat da var maşallah. Sizin 2 tane miydi? Ali Osman kardeş. Evet Ahmet abi.
Olarak geldim.
Efendim?
Köprübaşı Muhtar Azası.
Azası olarak ne güzel ya. Hep bakıyorum aza muhtar bir arada. Evet Mevlütçüm. Senin çocuk da gelmiş herhalde.
Geldi hocam. Allah devamını getirsin inşallah.
İnşallah, inşallah. Evet.
Bizim de olan var hocam.
Allah güzel davranışından dolayı, desteğinizden dolayı hepinizden razı olsun. Çok güzel gerçekten. Görüyorsunuz evet, Dişli'de çok güzel bir şey var. Çarşı camimiz. Bir buraya geliyorsunuz. Buraya, buraya. Çocuklar gelsinler çocuklar. Anneleri de arkasında beklesinler. Hayır hayır hayır. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel bir ortam var. Burada cıvıl cıvıl çocuklar bu tarafa çekildi. Büyüklerle birlikte. Oradaki kalabalık buraya çekildi. Evet. Evet, diğer camimizden gelenleri görüyorum ben. Evet, ben size geçeceğim. Şu anda 8 dakikalık çekimimiz oldu. Evet, sizden hemen bitirelim. Evet abi, sizin var mı torun?
Bunlar olmayınca cemaat olmaz.
Olmaz.
Bülbül, bülbül bunlar, bülbül.
Evet. Bunlar geleceğimizin bizim yerimizi alacak, bizim adımıza dua edecek, vatanımızı koruyacak.
Cemaat.
Bunlar bizim her şeyimiz.
Evet.
İnşallah desteklerinizle. Evet Hacı abi.
Memnun oldum, memnun. Yavşi, yavşi.
Çok güzel. Evet Ahmetciğim.
Allah razı olsun hocam. Sizden de memnun oldum.
Bu organizasyonda etkin olarak görev aldınız.
Ya hocam davetimiz yani bunlar söylenmez yani.
Allah razı olsun.
Allah
Allah razı olsun. Gördük yani fazlasını kişi yapmıyoruz ama bu özverinizden dolayı Allah sizden razı olsun.
cümlemizden hocam. Sizlerden de yaptığınız için teşekkür ederim.
Bir çok çok teşekkür ederim. Sağ olun. İkinci bölümde de geçeceğiz inşallah diğer çocuklarımız için. Evet.